Ya of ya! Ne bu sabahın köründe anasını satayım? Ne yapıyorsun kızım sen?
Yarışmadan aldığım plaket. Aslında yurdun girişini asmayı planlıyordum ama Neriman cadısı izin vermez. Bu büyük bir başarı, tamam mı? Hem sizin karizmanızı kurtarayım hem de laf işiteyim. Biraz saygı lütfen.
Sen önce kendine saygı göster, sonra bizden saygı bekle. Ulan kızım yarışmaya katılmayacağım diye Defne'den para sızdır, sonra da kıza kazık at.
Defne olayı unutmuştur değil mi ya?
Bekle bekle. Unutmuştur. Sen bir müddet ondan uzak dur bence.
Sen beni Defne'den korursun değil mi? Sonuçta hepimiz birimiz için.
Yok ya, hiç o toplara giremem canım. Paraları cebe indirirken bana sordun mu? Yo, şimdi paçan sıkışınca Songül. Oldu canım ya.
Kader yapsa korursun ama. Zengin ailen seni almadı diye hırsını benden çıkarma Songül.
Ne biçim konuşuyorsun kızım sen? Terbiyesiz. Gebertirim lan seni. Benimle konuşurken laflarına dikkat et.
Songül tamam yapma. Ne yalan mı? Almadılar seni işte. Sen de kalmadın mı mal gibi ortada?
Benim hiç kimseye ihtiyacım yok kızım, anladın mı? Kendi başımın çaresine bakarım.
Salak saçma hayaller kurarsan böyle olur Songül. Aklını başına al. Topla kendini hemen topla.